Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'den yepyeni kareleri yine sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir kendi Instagram hesabında e, İbrahim Çelikolla kendi e, resmini paylaştı ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde etiket yaptı. Sizler için de yepyeni karelerini sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi e, çok şahane bir dizi oldu ve gerçek hayat hikayesinden bahsediyor. Ve bu bölümde biz Zeynep'in babasını göreceğiz. Bakalım Zeynep babasını gördüğünde nasıl olacak ve babası çok fakir halde Zeynep'in karşısına çıkacak. Bakalım Zeynep babasını kabul edebilecek mi? Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Sizler için yepyeni kareleri paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz.